Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, çiftçilerin çiftçilerin desteklenmesi için dağıttığı buğday tohumunu ve gübreyi çiftçilerle birlikte toprakla buluşturdu.
E, ilaçlı tohumumuzu, buğdayımızı, ekmeklik buğday.
Evet. Ekmeklik buğday başkanım.
E, şimdi inşallah ekimini gerçekleştireceğiz.
Evet, ekimini gerçekleştireceğiz.
Nasıl buğdayımızın verimi nasıl?
Çok güzel başkanım.
Kalitesi nasıl?
Kalitesi de çok güzel. Baharda yağış gitti mi çok güzel olur inşallah.
İnşallah bereketli olsun, bereketli bir yıl olsun diyelim.
Ve amin. Amin.
Bismillah deyip tohumu ekmek üzere traktörümüzün arkasına döküyoruz. Evet, bir tane daha dökelim. Yine adı ne? Yine çiftçilerimize her yıl vermiş olduğumuz bir de gübremiz var.
Evet. Evet, gübremiz de burada.
Gübremizi de şuraya dökelim.
Gübremiz de burada.
Evet, şöyle bir dakika bu tarafa doğru da çekelim. Yayılsın. Hı. Tamam. Evet. Evet. Şimdi ekime hazır. Allah bereketli eylesin inşallah.
Ekim hazır başkanım. Amin. Amin.
Hadi.